Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün ne yapacağımızı size çok iyi açıklayacağım. Bu sefer ama sizin bilmediğiniz çeşitli çeşitli grafiklere bakacağız. Eski kurtun izi. Oğlum lig. PG kralı. Arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bölümlerde bu bulunuyordu. Bu sandıkta da var mı? Bir bakalım, varmış. Arkadaşlar, bugün nasıl cat spam yapılır öğreneceğiz. Bakalım YouTube'da bir yerlerde bulunuyordu. Hemen bakalım. Evet. 3 cat spam nasıl yapılır? Hemen izleyelim.
Çok iyi. Normal hasarı düşük ama Super Punch hasarı çok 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 iyi. Atış hızı iyi. Super Punch için gereken atış sayısı sadece bir. Bir kere vuruyorsun. Super Punch'ı aktifleştiriyorsun. Bir kere daha vuruyorsun. Adam o zamana kadar ne olduğunu bile anlamıyor. Çok hızlı ateş ediyor. Healing'i var. Saniyede 12 HP iyileştiriyor. Yani OP bir silah. Sert gecikmesi olabilir yani. Heavy'de dislike kullanılmaz. Aslında dislike kanser edici bir silah yok. Kullanmayın onu. Oyunun dengesini bozan bir silah yine. Yani Heavy'de ne kullanırsanız kullanın, Allah Allah. Ana kategorilere gelecek olursak. Ana ben yanlışlıkla backup'tan bahsettim lan. Neyse. O zaman Special'a geçelim. Special'da Poison Darts gibi Poison Sniper veya backup'la ateş edip ondan sonra öbür silaha geçmeden önce gecikmeyi yok etmemiz gerek.
Arkadaşlar, bu videomuz biraz uzun olacak.
O yüzden de Poison Darts kullanıyoruz.
Arkadaşlar, sonunda buldum.
Ya da Necklace of the Ice King gibi gecikmesiz bir silah.
Şunu şuraya alalım.
Ondan sonra buraya geçip ateş ediyoruz.
Yani Special'da ne var? Poison Darts var. Necklace of the Ice King var. Bunlar yoksa Cyber Cat Lantern var. Her nasıl okunuyorsa.
Arkadaşlar ben cat spam'ı öğrenip size gösterip hemen geliyorum.
Öyle gecikmesi herhangi bir silah gidebilirsiniz.
Arkadaşlar öğrenemedik ama yine de öğrenmeyi sizin için çalışıyorum.
Tabii benim var, o yüzden yapamıyorum.
Bu videoya eğer like gelirse
Ha, ben gecikmelerden bahsetmedim. Onlardan da bahsedeyim. 3 tür gecikme var.
sizle beraber
Giriş gecikmesi.
ne yapacağız söyleyeyim mi?
Eğer bir silahın çıkış gecikmesi varsa ve siz giriş gecikmesi olan bir silaha geçerseniz o silahın karakteri silah alacağı bir animasyon olacak ve o animasyonu kullanamayacaksınız.
Parkuru ölmeden bitireceğiz. Ama bir like'ınızı alırım. Bir de abone.
Ateş edemeyeceksiniz yani.
Abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız daha da çok sevinirim.
Çıkış gecikmesi de silahla vurup başka silaha geçince o silahın giriş gecikmesi alması.
O yüzden ikisini de yapın da çok sevineyim ve video gelsin.
Bir de sabit gecikme var. Sabit gecikme, silah aldığınızda ne olursa olsun geri gecikmeniz olacak.
Yani bir like gelirse tamam, abone olmak istiyorsanız olun.
Bunlar genelde ya 3Cat yerine çok OP oluyorlar 3Cat falan.
Like da atmak istiyorsanız atın. Bu video bir like gelirse devamı gelecek böyle spamlama.
Öyle Fire ya da Blinding ya da Cloud tutup öyle şeyleri, özellikleri olan silahları
Mahamlaha. Arkadaşlar cat spam'ı biraz zor öğreneceğimi biliyorsunuzdur.
aniden sonra başka bir silah geçilmesini falan engellemek için. O yüzden sabit gecikme var.
Yani
Nacho Shotgun'dı, Depth Collector'dır. Onların da sabit gecikmesi var yani. Öyle diyeyim. Oyun yine mi dondu? Tamam. Depth Collector'ın Godfather's falan da sabit gecikmesi var.
dur ya, ne yapıyor adam? Ne mitolojik.
Yani bu kadardı herhalde. Evet, video bu kadardı. Ha, bu arada Melee'de illa 85 mobil bir şey mi kullanacağız? Hayır. Geniş haritalarda jet... Herkese merhaba. Bugün size 3catspam nasıl yapılır? Burada bir sürü silah eksik benim. Öyle zengin. Yani kapasitesi çok iyi, 8. Reload'u da çok uzun sürmüyor yani. Bu iyi bir shotgun. Bu konuda tavsiye edebilirim.
Arkadaşlar cat spam nasıl yapılır öğrenemedik. Ama yine de sizin için bazı yerlerden araştırmaya devam edeceğim bugün. Domates TV izleyeceğim bugün. Mecburen tekrarlamam lazım yani. Arkadaşlar ne oldu, korktum. Yani video bu kadar değil. İsterseniz gelin öğrenelim. Etkinlik diyor.
Etkinlik yapabiliriz yani. Gelin yapalım isterseniz. Görev. 200'lük yeter. Arkadaşlar ekip savaşını kazanacağız. Hiç hasar almadan. İki kere. Bakalım nasıl yapabileceğiz. Ekip savaşı bence kolay olsun. Zor olursa biraz yani sizin için yani ya araştıracağım hala. Ama araştıramazsam kızmayın. Yani üzülüyorum. Yani isterseniz bir kılıç.